Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.
yirmi dördüncü Deva. Ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar! Sizin önünüzde mühim bir ticareti uhreviye var. Şevk ve gayret ile o ticareti kazanınız. Masum çocukların hastalıklarını, o nazik vücutlara bir idman, bir riyazet ve ileride dünyanın dağdağlarına mukavemet verdirmek için bir şırınga ve bir terbiye-i Rabbaniye gibi çocuğun hayat-ı dünyeviyesine ait çok hikmetlerle beraber ve hayat-ı ruhiyesine ve tasaffi hayatına medar olacak büyüklerdeki kefaret-ü zunup yerine manevi ve ileride veyahut ahirette terekkiyat-ı maneviyesine medar şırıngalar nevindeki hastalıklardan gelen sevap, peder ve validelerinin defteri amaline, bilhassa sırrı şefkatle çocuğun sıhhatini kendi sıhhatine tercih eden validesinin sayfi hasenatına girdiği ehli hakikatça sabittir. İhtiyarlara bakmak ise hem azim sevap almakla beraber o ihtiyarların ve bilhassa peder ve valide ise dualarını almak ve kalplerini hoşnut etmek ve vefakârane hizmet etmek hem bu dünyadaki saadete hem ahiretin saadetine medar olduğu rivayet-i sahiha ile ve çok vukuat-ı tarihiye ile sabittir. İhtiyar peder ve validesine tam itaat eden bahtiyar bir velet, evladından aynı vaziyeti gördüğü gibi bedbaht bir veled, eğer ebeveynini rencide etse, azab-ı uhreviden başka, dünyada çok felaketlerle cezasını gördüğü çok vukuatla sabittir. Evet, ihtiyarlara, masumlara, yalnız akrabasına bakmak değil, belki ehli iman, madem sırrı imanla uhuvveti hakikiye var, onlara rast gelse, muhterem hasta ihtiyar ona muhtaç olsa, ruhu canla ona hizmet etmek İslamiyet'in muktezasıdır. yirmi beşinci Deva. Ey hasta kardeşler! Siz gayet nafi ve her derde deva ve hakiki lezzetli kutsi bir tiryak isterseniz, imanınızı inkişaf ettiriniz.
Yani tövbe ve istiğfar ile ve namaz ve ubudiyetle o tiryak-ı kutsi olan imanı ve imandan gelen ilacı istimal ediniz. Evet, dünyaya muhabbet ve alaka yüzünden güya adeta ehli gafletin dünya gibi büyük, hasta, manevi bir vücudu vardır. İman ise o dünya gibi zeval ve firak darbelerine, yara ve bere içinde olan o manevi vücuduna birden şifa verip, yaralardan kurtarıp hakiki şifa verdiğini pek çok risalelerde kat'i ispat etmişiz. Başınızı ağrıtmamak için kısa kesiyorum. İman ilacı ise feraizi mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösteriyor. Gaflet ve sefahat ve hevesat-ı nefsaniye ve lehviyat-ı gayri meşru'a o tiryakın tesirini men eder. Hastalık madem gafleti kaldırıyor, iştihayı kesiyor, gayri meşru keyiflere gitmeye mani oluyor, ondan istifade ediniz. Hakiki imanın kutsi ilaçlarından ve nurlarından tevbe ve istiğfar ile, dua ve niyaz ile istimal ediniz. Cenab-ı Hak sizlere şifa versin, hastalıklarınızı kefaret-ü zunub yapsın. Amin, amin, amin. Ve kâlul hamdülillâhillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bilhak. Subhaneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin tıbbel kulûbi ve devâiha ve afiyetel ebdâni ve şifâiha ve nurul ebsâr ve ziyâiha ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. yirmi beşinci Lemanın Zeyli on yedinci Mektup Çocuk Taziyenamesi. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halid Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşiri ve beşşiris sabirin. Ellezine izâ asabethum musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhuma da size zahiri ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz.
Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de Vildanun muhalledun sırrı ve mali şudur ki, müminlerin kablel bülû vefat eden evlatları, cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medarı sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehl imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime vildanun muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta, bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor, hem veledinin istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir. Der ki, şu çocuk çendan senin evladındır. Fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar. Benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsun. Çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur, sana şefaati hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek, belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa.
İşte şu temsil gibi, aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun Halık'ı dahi Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetini aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum, bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için. Kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı on senelik muvakkat, elemli, karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette on milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez. Meyusane feryat etmez.
Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.